Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Burada ben varım. Yanımda kardeşim Deniz var. Öbür yanımda da arkadaşım Yaman Yaşar var. İkisi de...
Hoş bulduk.
Dost benim dostum benim kanalıma abone olmayı unutmayın. yüz otuz bir abone.
<laughs> Harbi mi?
Evet. Gidin bakın.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Atarsanız çok sevinirim. Normalde on beş like'ta gelecekti. Ama ama üç like iki like mı ne geldi, yine de atıyorum. Çünkü ben zevk alıyorum böyle video çekmek çekmelerden. O yüzden bugün biraz kupa kasmayı deneyeceğiz. Bence savaş topuna girelim beyler.
Ya hayır.
Tamam savaş. Lan oyundan Mortis de gitmiş.
Hayır. Harbi mi?
Harbi ya. Arkadaşlar bu arada seksen bir karakter olmuş oyunda. Bok gibi olmuş vallahi ya. Edgar falan gitmiş. Mortis gitmiş. Dur, burada yok değil mi Mortis? Evet, Mortis de burada yok. Bu nasıl iş ya? Abi. Bakayım burada Mortis falan var mı?
Ya oyunun çöktüğünün zaten belirtisi bu.
Oyun çöktü ya. Neyse dur şöyle hemen.
Crow gitmemiş değil mi?
<coughs> Gitmiş.
Ya oha, Crow da mı gitmiş ya?
Crow da gitmiş arkadaşlar. Dur bakayım en aşağıya. Evet, Crow da gitmiş.
Ya oha. Neden kostüm almıyorsun?
Artık direkt oyunu bitirseydiniz daha iyi olur.
Harbi ya.
Harbi oğlum, oyunu bitirseler daha iyi olurdu. Neyse arkadaşlar, bugün fena kupa kasmayı düşünüyoruz. Ama video kısa sürebilir, haberiniz olsun. O yüzden kusura bakmayın şimdiden.
Kusura bakma. Çok.
Arkadaşlar bu arada bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen ama lütfen kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bak ben normalde atmayacaktım, ondan sonra izleyiciler izlesin diye atıyorum bakın. Bak boşuna atmayın bu videoları. Boş boş süs gibi duruyor oralarda. Lütfen arkadaşlar bak beni üzüyorsunuz sürekli. Hiç like atmıyorsunuz. En fazla like yirmi bir like yani şu ana kadar kanalımda.
O videoyu da sildik.
Evet, o videoyu da sildik yani.
Öl bakalım. Beyler burada bir tane Brock var.
Burada da bir tane şey var. Ama indirdim adamı.
Allah kahretsin, ben öldüm. Ölmedim. Hem de fena. Damn.
Uh.
Hayır, öldüm. on beş yük var.
Ne sen onu öldürdün değil mi?
Hadi Polar olsun.
Hadi Polar otuz bir. Uh.
Oha, adamların kaç yükü var? Adamların bayağı fena yükü var, haberiniz olsun.
Ya beş yükü var. Allah aşkına sen bir de benimkine bak. <clears throat> Bir bak da öyle söyle.
Benim bi- biraz hasta ondan. <clears throat>
Ne? Aa, sende o. Dikkat edin, ultisi var.
Neyse de o sende.
Dikkat edin.
Yay, amut.
Yes.
Kazandık be. Tamam, çok iyi, bayağı bir kupa yükseldim. Hadi hadi hadi. Bak arkadaşlar.
Oğlum hesaplama yaptım. on beş günde iki yüz kupa kasarsak iki bin sekiz yüz kupa mı ne artıyor?
Harbi mi?
Galiba.
Ama her maçı böyle birinci bitirirsek değil mi?
Beyler ortaya ortaya.
Neden oğlum, mal mıyız? Aa, birisi beni izliyor.
Aa, galiba Aras izliyor.
Hangi Aras?
Ben videosu mantıklı.
Taşınan mı?
Hı hı. Bak şunların takım fena iyi. Tamam mı?
Piper'lar falan falan var. Hep keskin nişancı. Ayıp oluyor ama.
Ya neden bu kadar çok keskin nişancı var ya?
Oğlum ben onu öldürdüm, o beni öldürdü. Onu...
Küfür etme arkadaşım.
Oğlum Mort... Tamam hadi Ed Edgar'la Crow'u anlarım da Mortis'in gitmesi çok mantıksız ya.
Harbi.
Hani Edgar'la şey Crow biraz kudurcu, kudurdu, kudurtucu karakter, gitmesi normal ama Mortis neden gidiyor abi?
Mortis o kadar kudurtucu değildi.
Harbi. Ama savaş topunda biraz yani.
Çıkın beyler çıkın.
Neden? Kim oynuyor diye mi bakacağım?
Ya.
Bakalım ama.
Bakalım buradan savaşıyor şu an.
Ha. Başka bir şey.
Ya bu ne? Ne yapıyorsun oğlum?
Bu şimşekle oynuyor kim ya?
Savaş topu açın.
Tamam hadi beyler. Bu maçı kazanırsak hem bin beş yüz jeton geliyor hem de mega kutu geliyor.
Allah'tan var ya Meg falan gitmemiş.
Harbi oğlum. Mac gitti, gitseydi ben çıldırırdım.
Ben oyunu bırakırdım abi.
Oğlum Mac çok iyi karakter ya. Gitmesin o.
<clears throat> Bende yok ama yani öyle karakterler giderse ben oyunu bırakırım yani.
<coughs> Değil mi?
Oğlum Cordelius gitmiş. Cordelius ne?
Harbi Cordelius Mac'ten daha güçlü. Mac'i indiriyordu.
Balunga lunga badu balunga lunga badu dı dı.
Oğlum yine herkes bize oynuyor ya.
Oğlum burada şey olması lazım. Colette. Aa buradaymış. Beyler ben öldüm.
Oğlum ne oldu?
Yaman herhalde hiç ölmemiş ya.
Ben de hiç ölmedim.
Ben şimdi bir kere öldüm.
Ama bir maçta illaki bir kere ölürsün yani.
Harbi.
Ama bazen de hiç ölmüyor.
Hayır. Adam bana ne yaptı ya?
Ben onu öldürdüm kanki, merak etme. Oha.
on yük. on bir yük oldu. Beyler be- ben Meg formunda değilim şu an. Lütfen yardım. Robotum olmadan oğlum Meg çok kötü ya robotum.
Yani o kadar kötü değil ama aşırı kötü.
O kadar kötü değilse nasıl
Yani çok kötü. Hem iyi değil hem kötü değil. Ama robotu olunca aşırı güçlü. Neyse hadi mega kutu açıyorum.
Oğlum neden? Ya öf ya.
Lan dur.
Aa kanka.
Açtım, dokuz yazdı, parlayacak mı?
Oğlum artık hep dokuz çıkıyor. Ve parlamıyor.
Ya hiçbir zaman parlamıyor ya.
Hep dokuz çıkıyor artık.
En azından beş yüz jeton çıktı.
Ha, şanslısın.
Var ya altı yazıyordu, yedi yazıyordu.
Yani altı yedi
Aha gizemli. Sen aç.
altı yedi yazmasında bile eskiden yani en azından iki üç kez parlıyordu, artık parlamıyor.
Aga sekiz yazıyordu ya. sekiz neydi ya?
Harbi. Şimdi dokuz yazıyor da hiç şey parlamıyor yani.
Yine gizemli ben açtım bu sefer.
Değil mi?
Bizim bir kere e, kuzenimle canlı yayında Hayra gelmişti gerçek.
Ha.
Şeyden bakmıştı. Ha. Savaş topu kasıyorduk.
Ama ben savaş topu hiç sevmiyorum ya.
Ben çok seviyorum.
Değil mi? Öyle
Ben seviyorum savaş topu.
yirmi üç hiç kasmadım.
Neyse hadi. Hadi beyler yapalım bu işi.
yirmi sekiz kupa ben de o ödülleri alıyorum. Mega kutu falan.
Balungo lungo balun balungo lungo balun.
<coughs> Az önceki maçta birinci olduk değil mi?
Aha.
Galiba.
Benim sayemde ama. Ama cidden benim sayemde.
Aa, canı yok.
Gelin beyler ortaya.
Sil şaka. Şaka valla.
Lan!
Ya. Ultili çoldaki şeli.
Ultili şeyler çok sinir bozucu. Dikkat edin.
Ultili Squad Buster Shelly. Yandık abi.
Ya bunlar pusucu
Oğlum bu pusucu tayfa haberiniz olsun.
Bozucu tayfa ne oğlum?
<laughs> Hero'suz olan eleman.
Ya vuramadım. Yaman dikkat et ha. Shelly orada. Des o iyi, iyi oynuyor Shelly. Aha!
Shelly benim burada.
Duck var. Duck diyorum. Duck mıydı bir şeydi.
Geleceği varsa göreceği yokmuş.
Duck mu neydi? Duck doğru.
Geldi ama görmedi.
Nes dikkat et arkandalar.
Deniz biliyorum dört saniye kaldı dayan. on dört yük oğlum. Aga vurdum.
Bak şu Duck var ya.
Zaten
Oha oğlum. Maisie o kadar vuramıyor ki. Neyse Duck çok iyi oynuyor. Dikkat edin. Ne süper gücünü kullandı Duck'a. Neyse gitti o. Neyse ben nereden bileyim gideceğini, ne öflüyorsun?
Ölüyorum. Aga ya iki bin yirmi bir olsa var ya, Piper en epik karakterlerden biri olur.
Dak fena oynuyor.
Beyler dört saniye.
Deniz. Yaman da olsun bari. Hah.
Hayır kaçtı.
İkinci de iyidir. İkinci de iyidir. Adamın zaten Doug'ın dünya şöhreti şeyi varmış.
Yes gibi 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 no gambar gambar.
Hadi beyler yapalım bu işi.
Bu arada e, eğer yani düşük bir ihtimal ama V S videosundan sonra M C yayın açılabilir, haberiniz olsun.
Yapalım bunu.
Nasıl?
Sende mi?
Bende bende.
Tamam.
Ama düşük ihtimal.
Bence yayın açalım ya. M C yayın iyi olur. Deniz o sen de bir kere vursan ölüyordu ama Deniz ya.
Mercan canıma da baksana yani.
Gibi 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 no gambar gambar gambar.
Ne diyorsun oğlum? Yes cibi cibi gam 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 ne? Ben bile söyleyemiyorum.
Oo bit yes aldım onu.
Bir de ben aranızda en ahlaklı, ahlaklı kişiyim.
<laughs> Kesin.
Ahlaklı şüpheli. <clears throat> Kaç kanki kaç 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 kaç.
Arkadaşlar.
Ya.
Ya Poco'ya ölüyorum.
Arkadaşlar biliyor musunuz? doksan soru içinden beş soru yapıp ik- sınıf ikincisi oldum.
Allah Allah. Oo!
Ben
Oo!
Oo!
Karakter!
Karakter çıktı. Charlie çıktı.
Charlie! Ama ben Charlie sevmem.
Ben se- sever.
Ben sevmez.
Ben sever ama.
İlk defa bir <clears throat> mesela bana hiç şey olmuyordu. Mesela <clears throat> öksürmeyi bir bitir. Bana hiç şey olmuyordu bak. Charlie ya Charlie şimdi gizemli ya. Gizemliden gizemli bir şey çıkmıyordu ama ilk defa çıktı. Hep yani gizemli efsaneviden çıkıyordu. Bu ya.
Beyler M C yayını hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence açalım.
Bence açalım ama böyle ışınlanma yapıyoruz ya biz bazen.
Hı hı.
Bence o olmasın. <clears throat> Değil mi?
Bir kere doğru,
Kanki sesin az geliyor, haberin olsun.
bir kere doğru yayını açmıştık.
Ne yayını?
Bayağı izlemişti. Ama oyun manyağı. Onun da beş bin abonesi var, takip etmeyi.
Kanka dikkat et. Kanka bunlar biraz fena oynuyor.
Oğlum ya ben daha ne yapayım ya?
Bir şey demedim ki kanki. Gayet iyisin.
Yo yo.
Sorry.
Doğdum.
Sorry sorry.
Oğlum.
Oha. Oh.
Kaç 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 oğlum kaç.
Kaçıyorum zaten. Başka ne yapıyor gibi duruyorum.
Dalıyor.
Evet dalıyorum beyler.
Haydi lan.
Oraya gelmeye korkuyor musun Bibi?
Ben bir, bir tane vurdum.
Hadi Bibi gel oraya, gel oraya. Gel aslan parçası.
Bir bir kork.
Onu kilit altına aldım Bibi'ye.
Ya. Ha ben de öldüm.
Aha burada bir şey var. Ems var burada. Çalıda Ems var. Aha burada da birisi var. Rastgele sıktım. Amber varmış.
Oğlum ölüyorum. Yandım.
Aha.
İndi bence o Ems birazdan.
Aa, inmeleri gerekiyor. Aferin Deniz, aferin.
Double kill.
Double kill yaptın, aferin.
Aferin. Dur dur. Birini çıkın çıkın. Dur. Çıkın çıkın çık çık çık. Tamam.
<laughs>
Oğlum neden bugün hep gizemli çıkıyor bana ya?
Arkadaşlar bu arada videodan önce bir tane efsanevi çıktı değil mi? Efsanevi çıkmıştı.
Hı hı.
Efsanevi çıktı ama ne çıktı ya?
Aksesuar.
Aksesuar çıktı arkadaşlar, yani o kadar bir şey çıkmadı.
İşte vid...
Ben şimdi çok, çok güzel bir şey yapacağım. Şehri alıp çalıya gireceğim.
Ne? Ya ben alacaktım ama Shelly'yi ya. Neyse ben de bunu alayım. Neyse tek uzakçı sensin, dikkat et.
Mercan'la ben çalıya gireriz. Eğer çalıya giren olursa El Fatiha.
Evet, çalıya giren ol- olursa El Fatiha. Yaşama şansı yüzde sıfır.
Cuma'ya kadar bekleyeceğiz vallahi nerede öldüğünü. Değil mi?
Evet oğlum.
Cuma günü sela okunuyor ya. <laughs>
<laughs>
Ama ben ama ben bu ama ben bugün şey sela duydum ama ben babaannem şey demişti benim.
Arkadaşımız Charlie hayatına
Babaanne bilgilerimden şey demişti babaannem benim. Cuma günleri sela okunur demişti.
Beyler yardım.
Ben de yani.
Ih.
Var ya bir ping patron.
Panding.
Ne diyorsun oğlum?
Anne baba ben panding yiyeceğim.
<laughs> Panding yiyeceğim. Çok ahlaklı bir Türkçe.
O o o o.
Yes.
<laughs> Ben Brock Brock yüz Brock yüz kırk altı koyayım mı adımı?
İşte bu. Hayattaki şansım. Evet evet evet. evet.
Neden yüz kırk altı?
Az önce yüz kırk altı canla ne yaptığımı görmedin mi oğlum?
Ha oğlum siz ne yapıyorsunuz ya?
Ya ben oyunu
Oyunu unuttum.
Olur.
<clears throat> Ne diyorsun ya?
Ben derim oğlum.
Düşünsenize bir birisinde şey var. Ee, nedir adı? Edgar var. Garantili hile olurdu.
Pandik pandik çok severim pandik.
Ne diyorsun oğlum?
Aa! Deniz.
Oğlum ıkınıyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz siz?
Yaman don. Ha.
Selam ezikler.
<laughs> Bum.
Fantastico.
Fantastico. Anne.
<laughs> Mert Ali Beştaş.
Aa!
<laughs> Ya.
Gel lan bakalım. Gel bakalım. Beyler.
Merhaba.
<laughs>
<laughs> Çok iyiyiz.
Oğlum adımı adımı cidden yüz kırk altı Brock koyacağım ya.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Veya bir maç daha yapalım. Sonra videoyu kapatalım. yirmi bin altı yüz kupa olalım. Hadi beyler, bir maç daha.
Bu arada birazdan bir kanal göstereceğiz. Onda çok nadir belki canlı yayın olur.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir kanal göstereceğiz. O kanalda da canlı yayın olacak. Ama tabi bunu yüklediğimiz zamanda o canlı yayını kaçırırsınız.
Beyler canlı yayın sizde sizde bende değil.
Ha.
Evet evet. Benim hesap artık çok.
Hadi Deniz. Heh. Arkadaşlar bu arada o söyleyeceğimiz kanalda bizim kanalımız. Biz canlı yayın açacağız arkadaşlar. Ama Minecraft canlı yayını.
M K canlı yayını e, gelmek isteyenler
Evet, M K canlı yayını. Gelmek isteyenler lütfen bu videoyu izler ama şey yapamaz. Canlı yayına yetişemez çünkü bu biraz zor yükleniyor arkadaşlar. yirmi dakikada falan yükleniyor.
Balonda longa botu.
Yani şey. <clears throat> Adamda
Çok kastı benim ya.
Adamda Anka Kurov mu vardı? Ha yok, biymiş.
Oğlum Pro nasıl oluyor ha? Pro oyundan kalkmadı.
Oh my god.
<laughs>
Oğlum doğmadınız mı siz?
Yok. Biz racon değil, kafa keseriz.
Evet. Yaman ona ona.
Hmm.
Ona oynayacağız.
Biz racon değil.
Beyler galiba yirmi dokuzuncu bölümde Eşref ölüyor.
Ha, oğlum ölemez ki başrol.
Do evet de Kadir ihtiyar olmuş fişini çekti falan diyordu.
Biliyorsun değil mi Kadir öldü.
İhtiyar olmuş fişini çekti falan diyordu yani.
Ben doğdum. Gel bakalım Kit. Yaman.
Yes gibi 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 no gambar gambar gambar.
<laughs> Gibi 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 yes number number number.
Aa!
<laughs>
O bana tek attı.
Şansınıza bak ya.
<laughs>
<laughs> Harbi o şans ne abi? Abi o şans ne ya?
Oğlum bak bazı YouTuber'lar böyle şey yapıyor.
Epic.
Hani böyle Roblox kutusu gibi bir şey var böyle onu açıyorlar ya.
Aha.
İşte onun canlı yayınını yapıyor insanlar.
To the Buffalo Centorio, to the Nasalo, Makalo, Baby Yoda, Kit Mararo.
What the hell? Ne diyorsun oğlum?
Ya Zen, Zenze ya yukarıda bir şey çıktı.
Harbi mi? Şa- şarjım az beyler.
Ha.
Evet. Böyle bir şans mı olur ya? Oldu mu şey? Hayır, bir kupa. Neyse. Neyse.
Hadi.
Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Şöyle. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Lütfen like atın, yoksa daha fazla video gelir. Yoksa video atmam arkadaşlar ve kanalda çöker. O yüzden lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.
Kanal kapanmasaydı.